Karşılarımıza sağ olun. Sayın Başkanıma veriyorum.
Yani görüyorum ve duyuyorum. Buraya bakanlar getiriyorlar. Görüyorum ve duyuyorum. Birilerine işte böyle erzak vererek, başka türlü şeyler vaat ederek ikna etmeye çalışıyorlar. Ama sizler kendi içinizden çıkan insanlara sahip çıkıyorsunuz. Onların dürüstlüğüne, temizliğine, çalışkanlığına, bu millete hizmet etme kararlılığına inandınız. O nedenle arkalarında duruyorsunuz. Ve Tanju Başkan'ın dediği gibi bizim her birimizi birer kaleye çeviriyorsunuz, kaleye. Bu hikaye çok güzel başlayacak. Bu hikaye çok güzel başlayacak. Bu hikayede 1 Nisan'dan itibaren Kınık'ta, Bergama'da, Bakırçay'da, Bakırçay'ın ilk kadın belediye başkanı seçilecek. Kınık'ın onuru olacak bu. Ve daha sonra Bergama'da çok değerli bir doktorumuz, hocamız, belediye başkanı olacak. Çok büyük bir onur bu. Ve ben bütün İzmir'e, İzmir'in dört bir yanına hizmet eden bir yine sizin evladınız, sizin kardeşiniz, sizin içinizden çıkan bir hemşeriniz ve doktor olarak yine hizmet edeceğim sizlere. Şimdi biz şöyle yapacağız. 1 Nisan'dan sonra buralara hizmet ederken daha önceden konuştuk. Her bir köşeye, her bir köye, her bir vatandaşımıza, üstelik bize oy verdin vermedin demeden, kimseyi kimseden ayırmadan, herkesi başımızın üstünde tutarak hizmet edeceğiz. Böyle bir hizmet edeceğiz. Siz bizden isteyeceksiniz. Siz bizden talep edeceksiniz. Siz köyümüze, kasabamıza, ilçemize şunu yapın diyeceksiniz. Onları yapmak bizim için çok kolay olacak. Çünkü biz size inanıyoruz. Biz sizi çok seviyoruz. Biz size çok büyük saygı duyuyoruz. Ve bu kararlılıkla, bu sevgi ve saygıyla her bir insanımızın yaşamı güzelleşsin diye, sorunları çözülsün diye en kısa zamanda yapmamız gereken her türlü hizmeti yapacağız. Bana Kimse yoksul olmasın. Kimse sosyal yardımlara falan muhtaç olmasın. Bu ülkede tam 20 milyon insan, 20 milyon insan bugün el etek açıyor. Devletten 3 kuruş yardım almak için devlet kapılarında bir şeyler istiyor. Çok daha fazlası geliyor yolda. Çok daha fazlası. Buna dur dememiz lazım. Buna dur dememiz lazım. Bu milletin neyi eksik Allah aşkına? Toprağı mı eksik? Kaynağı mı eksik? Aklı mı eksik? Çalışkanlığı mı yok? Gece gündüz herkes çalışmıyor mu? Peki ürettiğimiz neye para etmiyor? Niye doğru düzgün bir planlama yapamıyoruz? Neden yeni fabrikalar açamıyoruz? Neden kendi kıymetlerimizi değerlendiremiyoruz? Bunlar sadece ve sadece kötü yönetimden. Ama bilin, birileri bu ülkeyi yönetirken ya da şehri yönetirken şöyle düşünüyor. Ben bu işten daha fazla nasıl kazanırım? Ya da yandaşlarım bu işten nasıl daha fazla zengin olur? Ya kimleri kimleri zengin ettiler bu ülkede? Kimleri kimleri? Kimin sırtından? Bu halkın sırtından. Bu güzel insanların sırtından. Sizlerin sahip olduklarından çaldılar. Türkiye'miz, İzmir'imiz, Kınık'ımız hak ettiği o aydınlığa, refaha kavuşacak değerli hemşehrilerim. Sağ olun ve var olun. Her zaman birlikte olmaya devam edeceğiz. 31 Mart günü eksiksiz herkes sandığa gitsin, o altı oluklu bayrağın altındaki yuvarlağa evet mührünü bir saniye tereddüt etmeden bassın ve akşam da sandıkların başında o sandıklara sahip çıkın, oradan çıkacak oyların ıslak imzalı tutanaklarını hiçbir yerde eksik bırakmadan toplayın, bize gönderin. Sizin oylarınıza biz sahip çıkacağız. Ondan sonra da o kutlamayı hep beraber yapacağız.
Kazandın mı gelince? Menekşe, onlar senin telefonunda. Tamam.
Güvenimizi yaptığımız işten alıyoruz. Şimdi Türkiye'nin gücüne güç katma zamanı. Gücümüz Türkiye.
Arkadaşlar başkanım yerini alamam. Başkanım.
Dünyanın ucunda bir gül açılmış, efile file sen gelemem.
Var mı isteğiniz? Saygılar.
Sağlığınız.